Finansal piyasalardaki başarının en temeli piyasayı zamanlamak değildir arkadaşlar. Piyasada kalmaktır. Eğer siz güvenilir bir şirketin hisse senedine sahipseniz ya da yatırım fonunuzda ya da portföylerinizdeki şirketler gerçekten güvenilir şirketlerse, finansal döngülerdeki bu olumsuzlukların sizi paniğe sürüklemesine izin vermemeniz lazım. Bu dönemler, yani bu olumsuz dönemler portföyünüzdeki tutarı düşürebilir. Portföy değerinizi azaltabilir. Ama içsel değerinizi azaltmaz arkadaşlar. Eğer siz dünyanın en büyük şirketlerinden birinde bin lota sahipsiniz, siz o kriz döneminde de bin lota sahipsiniz. Kriz bittikten sonra büyüme döneminde de bin lota sahipsiniz. Hatta şöyle ki eğer siz akıllı bir yatırımcıysanız yapacağınız şey kriz dönemlerini beklemektir. Bu noktada çok ünlü bir söz vardır. Kapitalistler büyüme dönemlerinde zenginliklerini arttırırlar ama kriz dönemlerinde zenginliklerini